Bir keresinde Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın eşi namaz kılıyordu. Tabi namaz kılarken böyle bir sallanma sallanıyor. Günümüzde de bu biraz var yani. Böyle bir sallanma hareketi, böyle sağa sola, yukarı aşağı. Bir yani bir göbek ileri gidiyor, bir geri geliyor, bir sağ sol falan böyle bir tikler zaten meşhur. Yani adam normalde hiç tik yok, namazda <coughs> ikide bir yanındaki namaz kılan da namaz bitiyor, hiçbir şey yok. Kaşıntı da öyle. Kaşıntı da öyle. Namazdan önce hiçbir şey yok. Namazda ikide bir. Böyle efendime söyleyeyim. Artık nedense bu şeytanın vesvesesi midir? Namazda sallandığını gördü. Eşinin, eşi anlatıyor bunu. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh öyle yüksek bir ses tonu ile eşine bağırıyor ki az kalsın o namazı bozacaktı. Ve ondan sonra şöyle diyor. Bak, namazda sallanmak, hareket etmek, efendim kaşınmak, işte falan bu boğaz temizlemek. Yani hakikaten o özellikle bilmiyorum hocam değil mi? O boğaz temizleme olayı çok var ya. Böyle bir yani genirme mi diyeyim, yarım genirme mi diyeyim, böyle şey. Namaz hemen yan tarafta. O soğan sarımsak katmıyorum zaten. Of. Of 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 yani. Mübarek ya. Bahçeyi mi yedin ya? Bahçeyi mi yedin ya? Bahçeyi mi yedin arkadaş ya? Ya bazen insan telaş ediyor. Acaba diyorum yanındaki benden mi bilir? Öyle de bir telaş oluyor yani. Hatta benden bilir derken böyle adamı selam yapasım geliyor yani. Ya benden değil kardeş. Yani bak ağzımız gayet yani temiz titiz. Yani benden değil diyesimiz geliyor. O kadar kokuyor, o kadar kokuyor ya. Soğan, sarımsak. Hani köylerde tamam herkes yiyor. Hani orada tamam. Ama şehirde olmaz ki ya. Şimdi bazen böyle sohbete gelirken de bilmiyorum yani sizden yapan yoktur ama abi soğan yediysen gelme, kusura bakma yani. Sarımsak yediysen gelme, olmaz. Olmaz. E ben çok seviyorum. O zaman tamam yani sevdiğinde kalacaksın o zaman. Yani o akşam yapmayacaksın. Bazen öyle oluyor yani. Bir de ne hikmetse o soğan sarımsak yiyenler daha çok mu gelir mi oluyor? Böyle ikide bir yani dışarıya basıyor ya, dışarıya basıyor ya artezyen gibi. İşler karışıyor. Hadi namaz gitti. Neden? Ya adam sarımsak yiyor, içinden bir sürü şey geçiyor. Lan ne biçim adamsın sen? Hocaları duymuyor mu? Duymadın mı? Ahırdan mı geldin? Şeyden mi geldin? Bizim namaz da fasid oluyor yani. Adama da bir şey diyemiyorsun. Kimse de şey yapmıyor. O ayrı yani. Soğan yiyenler, sarımsak yiyenler. Bir de koku var. Bir de koku var. Bizim burada yoktur ama bazı böyle gittiğim yerlerde işte sürüyor adam, sürüyor ya mübarek adam, şişeyi mi kırdın üzerine döktün ya. Ya şimdi memnun olan var, memnun olmayan var. Ya sana göre harika bir koku olabilir.
Evet, bazı ağır kokular var. Kara kedi, bilmem ne kedi. Kokunun ismi. Yani dökmüş adam üzerine, o da bir rahatsız edici bir şey. O da rahatsız edici bir şey. Hep içimi döktüm ha. Ne varsa içimi döktüm. Tamam. Şimdi namazda sallanınca ona Hazreti Ebu Sıddık radıyallahu anh bağırıyor, onu uyarıyor ve şöyle diyor. Ben diyor Peygamber Efendimiz'den şöyle duydum. İzâ kâme ahadukum fis-salati. Sizden biriniz namaza kalktığı zamanda fel yeskun etrafehu, bütün uzuvlarını sakin tutsun. Ve la yetemeyyel temeyyülül Yahudi. Yahudilerin sallandığı gibi sallanmasın. Onların bir o ağlama duvarının orada onlar bir sallanıyor böyle deprem olmuş gibi sallanıyor onlar. Yani onlar gibi sallanmayın. İslam'da yok. Böyle sallanmak yok. Fe inne sukunel etrafi, azaların sakin olması fis salati namazda min tamami salah, namazın güzelliğindendir. Yani sen ne kadar böyle çakı gibisin, ne kadar böyle güzel, canlı, dirisin, namazın o kadar güzel. Mevla cümlemizi muvaffak eylesin. Bir saat oldu mu? Ama sohbet bitmedi. Evet. Peki. Burada kalmış olalım. Birkaç mevzu daha vardı ama tamam, zaten az önceki dediklerimin hemen hemen aynı. Mevla namazlarımızı kıldığımız gibi korumaya cümlemizi muvaffak eylesin. Bizleri namazdan, niyazdan, ibadetten, zikirden, fikirden ayırmasın. Her geçen gün daha güzel yapmayı cümlemize muvaffak eylesin. Sohbet saatimizi saat 9 yapıyoruz. Uygun mudur? Uygundur. Teşekkür ederim. Saat 9 yapıyoruz. Çünkü köylerden gelenler var. Şehir dışından gelenler var. Bir de biz arkadaşlar böyle sohbet akşamını bu sohbeti araya sıkıştırılmış bir şey olaraktan sizin gördüğünüzü zannetmiyoruz.
Bu gece
Yani bu gece tamam buraya ayrıldı. Zübeyir sabaha kadar da konuşsa biz dinleriz, şey yaparız diye öyle düşünüyoruz hakikaten. Ben de o şekilde. Onun için 9 yaptık. Belki ileri doğru saatler çekeriz ama köylerden gelenler, Karabeka'dan gelenler oluyor. Örtücüden bak şimdi mesela Örtücü'den gelenler var. Onun için 9 yaptık. 9'da he?
Lapseki'den gelen var. Lapseki'den gelen.
Lapseki'den gelenler var. Kemer'den zaten ön taraf komple kemer. Korumalar maşallah. Saat 9 olaraktan yaptık. Bu akşam 14 secdeleri yapacağız. Yani ben diyorum ki geceler uzun. Namazdan sonra, sohbetten sonra bu 14 secdeleri yapalım. 5 dakika sürer. 5 dakika sürer. Peygamber Efendimizin bu hususta hadis-i şerifi var. Kim 14 secdeleri yaparsa her duası kabul olur diye. 5 dakika sürüyor.
15 dakika.
15 dakika sürsün diyenler var. <laughs> Ondan sonra. Burada secdeye gittiğimizde Subhan Rabbel Ala diyebilirsiniz. Allahu Ekber diyebilirsiniz. La ilahe illallah diyebilirsiniz. Hiçbir şey demeyip kalbinizden, gönlünüzden bir dua geçirebilirsiniz. Kalktığımızda semina ve atana gufraneke rabbana ve lekel masir diyoruz. Bilenler der, bilmeyenler demez. Tilavet secdesinin rüknü sadece secde etmektir. Yani siz hiç bir şey bilmeseniz, bir şey demeseniz bile alnınız secdeye değdiğinde bu olay zaten olmuştur. Son secdede biraz daha uzun duruyoruz. O esnada işte isterseniz lisanen de isteklerinizi Mevla'ya söyleyebilirsiniz. İsterseniz içinizden geçirebilirsiniz. Onu biraz daha uzun yapıyoruz. Bu şekilde inşallah secdemizden sonra da dağılmış oluyoruz.